Güneşine bilmem nesine bakarmış. Yani kahinler. Düşünverin şeytanın ne kadar peygamberi var dünya üzerine. Sadece Bulgaristan'da olanları saymaya kalkarsak hemen hemen yani her bir köyde var yani. Ha, tabii insanları en çok kazıklayan tabii tekke, türbe gibi şeyler de yapıp da e, kaza- para kazananlar var. Peki benim kitaplarım, yani kitaplarım nedir diyor şeytan aleyhilâne. Dövmeler. Dövmeler. Ya demek ki bin beş yüz, iki bin, üç bin, beş bin, on bin sene de önce de hani bunlar varmış.
Ha, yani tabii şimdi
Yani Kızılderili kabilelerinde de bir yani daha önce işte asırlarca her bir kabilenin dövmesi var. Ama ne gibi dövmesi? Kızgın bir işte demirle, taşla aynı işaret yapılıyor. İşte çarpı mı yapılır, yılan mı yapılır, çizim yapılır. Herkesin bir yani belirgin bir özelliği yani dövmesi vardır. Yani dövmeler.
tatlı.
Ve bugün de en yaygın olan onlardır. Dövmeler kızda, ka- kadınla, erkekte, işte herkeste, yani boyunda, kulakta, bilmem nerelerinde. Yani bu da moda olarak bunu herkes yapıyor. Hatta bazı salih, saliha dediğimiz kimseleri de e, karı koca olarak işte denize gidip bilmem ne o yerlerini e, Facebook'a yükleyip de gösterenler var. Ne yazık ki hiç şüphelenmediğimiz insanlar, yani önderler. Bu yaz çok gördük. İnşallah gelen yaz görmeyiz arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi. Peki benim be, hadis benim hadisim kendime ait, yani sözlerim nedir? Yalanın diyor. Yalan senin hadisindir diyor. Kur'an'ım nedir diyor. Yani kitabım nedir? Şiir. Şiir. Müezzinim nedir diyor şeytan aleyhillâne. Çalgı aletleri. Mescidim nedir? Çarşı ve pazarlardır diyor. Mescid. Yani şeytanın mescidi, camisi neresi?
Çarşı
Kitap bir şey var.
Neresi? Bahçeler.
Ha? Ç- e, seslemiyorsun ki.
Çarşı.
Çarşı ve pazarlar.
Ha tamam.
Çarşı ve pazarlar. Evim neresidir? Hamamlar. Onu öyle ya. Yani on on beş dakika fazla durmamak lazım. Bazıları işte yarım saat, bir saat duruyor. Niye, nasıl yıkanıyorsa bilmem. Yemeğim nedir? Besmelesiz kesilen ve yenen şeyler. İçeceğim nedir? Sarhoşluk veren şeyler. Tuzaklarım nedir? Şeytanın tuzakları nedir?
Yalancı.
Ha?
Yalancılık.
Vesvese.
Şeytanın tuzakları nedir?
Ders vardı.
En büyük tuzak.
Yalancılık.
Araba satarken bile, olta satarken bile, her bir şey satarken bile bugünkü reklamcılar onları kullanıyor.
Aldatmacılık.
Kadınlar.
Ha, kadın.
Ha.
Ha.
Araba satarken.
Ne? Tabii çoğu satıcılar kadın konuluyor. Hoş geldin, güler yüzlü. Çünkü dünya, yani erkeğin hoşuna giden seslerden neydi?
Kadın sesi, su sesi, bir de para sesi.
Bir de para sesi. Yani e, suya suyu hep dinleyecek şarıl şarıl böyle yani. Para sesi şey ama kadın, yani bunlar erkeği çeken şeyler.
Tıngır tıngır.
Burada size okumak istediğim Furkan suresinin yirminci yirmi dokuzuncu ayetlerinde biraz bundan düşünelim. <clears throat> Ve senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler de şüphesiz yemek yerler, çarşıda pazarda gezerlerdi. Ey insanlar! Sizi birbiriniz için imtihan aracı kıldık. Bakalım sabredecek misiniz? Rabbin hakkıyla görendir. Burada da bu ayeti neden okudum? Şeytan aleyhillâne insanlara ne vesvese veriyor? O mezarlığa gömdüğünüz insan,
Bir şey.
mezarlığa gördüğün, gömdüğünüz insan geri dönüyor mu? Oraya ahirete gidip de cennet cehennem görüp de dönen var mı? E, hatta neden birdenbire e, Kur'an'ı Allah Celle Celaluhu vermedi? İşte peygambere al bu senin kitabın, bununla amel et demedi. Gibi bunlar da e, e, yani kafirin müş, e, yani kafirin e, dinsizin, şeytana uyanın e, şeytanın vesveseleri de bunlardır. Neden böyle? Öldükten sonra hayat var mı sorularına, şeylerine, ne ölenlerden geri gelmiyor, haber vermiyor. Ya sen bunu sanal alem mi zannettin? Belki onların interneti yoktur. <laughs> Değil mi? Tövbe yarabbim, insanı nelere sokuyorlar. Diğer ayette, yirmi birinci ayette bize kavuşacaklarını ummayanlar, bize melekler, aa, devam ediyor. Bize melekler indirilseydi yahut Rabbimizi görseydik ya derler. Andolsun onlar kendi benliklerinde büyüklük tasladılar ve büyük bir taşkınlık gösterdiler.
yirmi ikinci ayette fakat melekleri görecekleri gün, işte o gün suçlarla hiçbir müjde, e, suçlulara hiçbir müjde yoktur. Eyvah, a, biz Allah'ın rahmetinden tamamen uzaklaşmışız diyecekler. Onların yaptıkları bütün ameller ne e, amellerine yöneldik ve onları dağıtılmış zerreciklere çevirdik. O gün cennet, e, cennetliklerin kalacakları yer daha hayırlıdır. Denilecekleri, dinlenecekleri yer daha güzeldir. O gün gök bulutlarıyla yarılıp parçalanacak ve melekler bölük bölük inecekler, inecektir. O gün gerçek hükümdar, e, hükümranlık Rahman'ındır ve kafirlere zor bir gün olacaktır. Ah, yani e, ahirette, kıyamette. O gün zalim kimse çaresizlik içinde ellerini ısırıp şöyle diyecektir. Ne olurdu ben de peygamberlerle beraber aynı yolu taşısaydım. Yazıklar olsun bana. Keşke falanı dost edinmeseydim. Filanca kötüyü, filanca insanı veya şeytanı dost edinmeseydim. Andolsun Kur'an bana geldikten sonra beni ondan o saptırdı. Zaten şeytan insanı yardımcısız bırakıverir. Ve diğer şeyler burada not aldım. İnsanları e, <clears throat> şeytan aleyhilâne e, insanları hep aldatır. Ama Allah'a isyankar olsa bile şeytan Allah'ın varlığına, yani yaratıcı olarak ve yok etme gücüne sahip e, olduğunu şeytan aleyhilâne bilir. Ya Rabbi, ben sana inanıyorum, sen benim Rabbimsin ama ben Adem'e secde etmiyorum. Ve Allahu Teala da işte onu e, denemiştir diyelim bari ve bizim bilmediğimiz e, e, birçok şey vardır ve onun da e, rızası o yöndedir. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin. Allahu Teala bize ne diyor? Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin ve sakın şeytanın arkasına düşmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. O size daima kötülük ve çirkin iş yapmanızı, Allah katında bilmediğiniz şeyler söylemenizi emreder. Bakara yüz altmış sekiz yüz altmış dokuzuncu ayette. Yani helal ve temizlerden yiyin. Her şeyi, yani haram olan bir hayvan vardır.
Yani e, bakılan nedir?
Hınzır.
Hınzır, domuz. Sonra et yiyen hayvan ve ölmüş hayvan. Yani ölmüş hayvan, et yiyen hayvan ve hınzır. Ve bunlardan işte kedi köpek tabi başka milletler yiyor. Ama bizim e, örf adetimizde yok mesela. Ölmüş hayvanı da kimse yemiyor. Yani diri hayvandan bizim kullandığı, yani bizim e, çevrede kullanılan hınzır vardır. Herkes de onu şapur şupur böyle yiyor. Ah, e, ama adamlara iyi geliyor. Dedikten sonra insan eti ye yapıyor. Hani sen nasıl şimdi domuz eti ye, ye dedikten sonra yapıyorsun böyle. Yani aynı domuzu yiyenlere diyor insan da pişirip yesene yapıyor. Aynı ha domuz yemişsin, ha insan yemişsin. Yani bugün tıp da bunu diyor zaten. Yani, yani en en yakın.
Yani yakın hayvan insan
Çin'de zaten üç, ikinci çocuk olmadığı için ana rahminden bebekleri alıp pişirip böyle onları yiyorlar. Tabii. Düşünverin. Allah korkusu olmayan bir insanın şey yapacağı yani e, ya, e, yapamayacağı kötülük yoktur diyelim bari. Yani aklın alamayacağı şey. Yani düşünver sen hanımının rahminden doktora da açan devlet bana ceza uygulayacak. Çıkar onu oradan parça parça bebeğe böyle ana rahminde kesip böyle videolarda bakabilirsiniz. Ve sonra onu bana tavada böyle manca ve pişirip yani kadın erkek yiyor bunu. Düşünüverin. Yarın öbür gün kendi evlatlarını kesip yiyecekler. Düşünüverin bak. Yani bun, bu da nedir? Dinsizlik, akılsızlık, yani Allah'a itaatsızlık, Allah'ı tanımamak. Neyse. <clears throat> Ve insanı şeytanın bu oyunlarına düşmeyin. Bir fıkra anlatayım böyle komünizm zamanında işte adamın biri vefat ediyor ve çok iyi biriymiş. Yani tabii komünistler dinle alay ettikleri için şeyde onların fıkrası da ona göre. Ve e, tabii böyle materyalist, kapitalist düşünceli böyle şey, dünyalık şeylere, dinsiz bir toplum. E, işte Hristiyanın biri vefat etmiş. Yani ve Sveti Peter bunu karşılamış. İşte bu mübarek Petre falan ve demiş ki sen <laughs> cennetliksin.
E, gitmişler böyle margarin, peynir, zeytin, çay falan filan ama aa, ama cennete girerken cehennemin yanından gö- göster e, geçmişler. Yani fı- komünist fıkrası ya. Cehennemin yanından geç, geçerken baksalar karılar, adamlar işte oynuyor böyle, işte dansözler falan filan, skaralar, içkiler, her bir şey, müzik, her bir şey var. Burası neresi demiş ya. Burası cehennem. Wow demiş. Beh beh be de. E, sen cennetliksin demiş. E, cennete gittin ha yok. Yani her şey temiz. E, gürültü yok, içki yok falan filan. Aa demiş, benim canım sıkıldı burada. Burada demiş ben duramam. Beni cehenneme götür. Orada bari benim sevdiğim şeyler var. Neyse adamı cehenneme götürürler. Aa, ta girerken bunu kazana koyarlar ve kaynatmaya başlarlar. Ee, ne oldu burada? Yani kebaplar, biralar, içkiler falan filan. O bizim agit tablo, yani reklam re, reklam tablomuzdur. Yani insana da bugün e, tabii hani şimdi şeytanın e, şeyleri nedir?
Kazana girdiğinin anlıyor işi.
Kadınlar dedik. Yani reklam tablosu. Bir kadın geldikten sonra kardeşe Semih gel bakın bir göz kırptı, böyle bir takım hareketler yaptı. Acele kalbi tupur tupur yapmaya başlar. Değil mi? Yani bunu da üstüne al bakalım bir kadeh içki iç, al bakalım şu dolmuş pirzolasını yiy, şunu yiy, bilmem ne. Acele insanı yoldan saptırırlar. Tabii kimi saptırırlar? İmanı zayıf olan veya olmayan kimseyi çabuk saparlar. Bakara iki yüz sekizinci ayeti celilede de onun için <clears throat> yani ey müminler topluca İslam'a girin, dine girin ve sakın şeytanın adımlarına tabi olmayın. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Ve çok okuduğumuz Yasin suresinin altmışın altmış altmış iki dördüncü ayetlerine de şöyle de, e, diyor Cenab-ı Allah. Ey Ademoğulları! Size şeytanı e, şeytana tapmayın. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır demedim mi? Yani her e, yani sıkça okuduğumuz Yasin. Ey Ademoğulları! Size şeytana tapmayın. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır demedim mi diyor Cenab-ı Allah. Ve bana kulluk yapın, doğru yol budur demedim mi? Şeytan sizden pek çok milleti kandırıp saptırdı. Hala akıl erdiremiyor musunuz?
Hala akıl erdiremiyor musun? Bugün beş itfaiye, bilmem kaç polis arabası bir kediyi kurtarma çabasında e, iken, bilmem devletin bilmem ne kadar parasını zart zurt işlere harcarken, bir tarafta açlıktan, susuzluktan ölen insanları, yoksulluktan ölenlerin hiç kimse bakmıyor. Hepsi gösteriş dünyasıdır. Aynı anlattığım fıkrada gibi. Yani göze güzel gelen, gelen kalbe yani böyle gönle bir anda güzel gelen şeyler hepsi nedir? Yani çoğu şeytan işi pisliklerdir.
Aldatmaca. Reklam tablosu.
Kötüsü de şeytan aleyhillâne Allah'ın varlığını, birliğini bildiği takdirde ona isyan etti. Ama sen benim Rabbimsin diyor. Şeytana kulluk eden Allah'a tamamen inkar ediyor. Ağzına bile almıyor. Kalbine hep. Tabi alsa inkar etmeyecek. Ve bugün doğan bir çocuğa iki şeytan e, e, musallat olursa diyeyim hani vesvese vermek, onu koruyacak bir meleği vardır. Ve bu meleklerin onu koruması için işte hafaza melekleri vardır. Koruması için Allah'a sığınması lazımdır. Ama iyi ama kötü gününde. Ve kavimlerin helakında sohbetimizde dediğimiz gibi kim ki Allah'a itaat etti, emrine uydu, onlar kurtuldular ve ebedi cennette yaşayacaklardır. Ve kim ki aklını kullanmayıp isyanda, isyana girdi, onlar da ebedi cehenneme gireceklerdir. Cenab-ı Allah inşallah bizi bu devrin kötülüklerinden, kötü kadınlarından, sarhoşlarından, kumarcılarından, sözde Müslümanlardan cümlemizi muhafaza eyle ve bir anlık yaşadığımız dünya hayatında Cenab-ı Allah'ın hoşnut edeceği davranışlarla onun rızasını kazanan cümle kullardan eylesin.
Amin. İnşallah.